Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bazen e, sorular alıyorum. Hani bugünkü videomuzda sizlere Arora C R V'nin alarm, e, ondan sonra bu anahtarın ne işe yaradığını e, yeni motor alan arkadaşlarımız oluyor, soruyor. Abi alttaki ne işe yarıyor, üstteki ne işe yarıyor falan. Şimdi bakın arkadaşlar. Yani bilenler vardı tabii ki, illaki e, ilk defa yeni alan arkadaşlarımız oluyor. Servise bazen soruyorsun, servis sana doğru düz cevap vermiyor. Servis sana diyor ki aç düğmesi, kapat düğmesi, anahtarsız çalıştırma düğmesi. Öyle değil arkadaşlar. Bakın şimdi deneme yapacağız. Şimdi motorun yanındayız. Anahtarımız şöyle motorumuzun yanında. Bakın. Açtık. Motorumuz çalıştı. Bakın şimdi. Anahtarsız devreye girdi değil mi? Şimdi kapattık arkadaşlar. Motoru kapattık. Stop ettik. Kaç saniye sonra? iki, üç, dört, beş. Yaklaşık bir dakika sonra motor zaten kendisi stop etmesi lazım şu an. Düt düt yapıp kapanması lazım. Şimdi bakalım. kırk yedi, dokuz elli. Şimdi ee, düt düt yapsın arkadaşlar. Evet bak düt yaptı. Şimdi düt yaptıktan sonra arkadaşlar bakın şimdi anahtarımızı e, biraz uzağa götüreceğiz. Eymoş gel. Tut bu anahtarı. O karşıya geç. Ben gel diyene kadar gelme. Tamam mı? Geç oraya kadar git. Evet.
Kaldırın.
Sen karşıya geç. Evet. Karşıya geç, orada bekle. Tamam, orada bekle. Şimdi arkadaşlar anahtarımız gitti bakın. Anahtar gitti. Ee, şu an bakın. Motora şöyle bir dokunalım. Bak şimdi normalde vurduğumuz zaman hemen ötmüyor. Bakın. Buraya dokunduğumuz zaman bak bir kere bastırdığım zaman gördünüz mü? Hemen ötüyor. Peki vurma yapsak Yani motoru adamlar şöyle bir götürmeye kalksa motor kolay kolay bak ötmüyor. Bakın. Hemen şeye ötmüyor. Bunun tek ötme yanı, adam diyelim ki geldi buraya sadece motorun şöyle şuraya dokunduğu zaman bakın burada ötüyor. Getireyim. Şimdi anahtarsız bu şekilde arkadaşlar. Adam diyor ki ya ben nasıl kilitli giderim? Arkadaşım kilitlediğin zaman zaten o kendisi otomatikman devreye giriyor. Ver bakalım. Tamamdır.
Al amca.
Teşekkürler. Bakın şimdi arkadaşlar. Şimdi bunu devre dışı bırakacağız. Bunu nasıl devre dışı bırakıyoruz? Ee, şimdi bakın. Anahtarsız en alttaki anahtarsız çalışma. Bakın basılı tutacağım. on beş saniye falan. bir, iki, üç. Bak. Düt düt yaptı. Bakacağız. Şimdi. Bak. Evet, çalıştı. Bir dakika dur bakalım. Tamam oraya bırak, şimdi biraz sonra gideceğim. Bir tane deneyelim arkadaşlar. Bir tane deneme yapalım. Şimdi arkadaşlar bunu öyle değilmiş. Bakalım şöyle deneyeceğiz. Yani normalde şu an ne yapıyorum diyeceksiniz. Ee, kilit yanındayken bile okumayacak. Onu bakıyorum. Şimdi hangisi, bakın yukarıdaki tuşa basıyoruz. Evet, düt sesi geldi. Bakalım. Bak gördünüz mü? En üsttekini basılı tuttuk arkadaşlar. Buna en basılı tuttuk. Şu an kilitlendi ama bak. Gördünüz mü? Anahtar yanında yine de ötüyor. Bak anahtar yanında olmasına rağmen ötüyor. Şimdi bunu peki anahtarsız çalışmayı nasıl devreye sokacağız diye. Şuna basalım. Bak. Bak şimdi dokunduğumuz zaman şuna basıyor, susuyor ama yine anahtarsız çalışma bak kapalı şu an. Bak şimdi tekrar buna basarsak evet düt düt yaptı. Gördüğünüz gibi açıldı. Yani arkadaşlar Bu basılı tuttuğumuz zaman anahtarsız çalıştırma. Bakın bu anahtarsız çalıştırma. Basılı tuttuğumuzda tüt tüt yaptığımda anahtarsız çalıştırmayı açıp kapatıyor. Anahtarsız e, çalıştırmayı bu yapıyor. Açıp kapamayı. Bu tüt tüt yaptı. Motorumuz bak çalışıyor yine. Ama bu sefer alarm olayı. Bakalım alarm devreye girecek mi? Şu an kapattık ama bunu kapattık. Şu an motor kapandı. Bakalım alarm devreye girecek mi bu sefer? O var. Bu sefer şeyi kapattık bak. Bu arkadaşlar anahtarsız çalıştırmayı açıp kapatıyor. Bu alarmı kapatıyor. Evet. Bu da bence ortadaki alarmı kapatıyor. Şimdi bakın motoru kapattık. Stop ettik. Ama evet şimdi bak düt yaptı. Yusuf! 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 Gel bir dakika. Bak şimdi arkadaşlar. Tekrar deneyeceğiz. Anahtarı tekrar göndereceğim. Şunu tut bir dakika. Anahtarı al. O direğin oraya git bekle. Şu git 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 git. Bak ayağına bir şey takılmış. Şunu kaldır. Şimdi tamam git ileride orada bekle. Normalde dur. Şimdi arkadaşlar anahtar gitti. Yere dokunduk. Bak şimdi ötmez. Aa öttü. Normalde bu bir dakika. Gel bir dakika. Yine öttü. Bir dakika ver kanka. Şimdi evet anahtar gitti. Bak şimdi açıldı. Şimdi en alttakini deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi. Evet. Yusuf bir daha git oraya. Dokunmadı. Git oraya bir daha bekle. Git orada bekle. Bakalım arkadaşlar. Şimdi daha deneyeceğiz. En alttakine bu sefer bastık. En alttaki ben zaten biliyordum. Ee, anahtarsız şey alarm. Bakalım şimdi. Tekrar bir kapanacak mı?
Bazen soruyorlar, cevaplıyorum. Bir daha soruyor, bir daha soruyor. Ve cevaplamak da bilmiyorum. Onun dışında başka bir şey göstereceğim arkadaşlar size. Şunu çözelim. Ee, başka bir sorunun yine var. Onu size göstereceğim. Bakın şu anda şey olmadı arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Kilitlenmedi. Tıt tıt yapmadı. Şu anda evet bak. Aa, ötüyor. Yani getir anahtarı. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu işe yarıyor. Bunun ikisi aynı. Bu aç kapama falan yapıyor. Şimdi arkadaşlar şu motorun bir de e, kronik bir sorunu var. Bakın arkadaşlar. Diyelim ki bakın arkadaşlar şu motoru sinyal sağda veyahut da solda yahut da dörtlüler açıkken siz bu motoru istop ettiniz. Sonra ne oldu? Tekrar motoru açtınız. Bakın açtınız. Sinyaller yanıyor. Motoru çalıştıracaksınız. Şu an çalıştı. Normalde şu an sıcak olduğu için çalıştı. Siz bunları sinyalleri açık bıraktığınız zaman arkadaşlar, sinyaller açık bıraktıktan sonra motoru çalıştırdığınız zaman işte orada gerçekten motor gerçekten sorun yapıyor. Bakın. Bakalım yapacak mı şimdi? Şimdi sıcak motor sıcak olduğu için. Evet şu an sıcak olduğu için yapmıyor. Ama ben normalde e, bunun devamlı gördüm. Ateşlemede hiçbir zaman bir sorun yok. Ta ki işte dörtlüler açık kaldığı zaman veya da sağ sol sinyal açık kaldığı zaman ateşleme almıyor. Ateşleme bu nedenle almıyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Teyze sakın.